Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bugün Tiger H bir bizimle olacak. Bu tankımızda neler var? seksen sekiz milimetre topumuz var. yüz altmış beş milimetre deliyor. Maksimum hızımız kırk beş. beş adet mürettebatımız var. Yeniden yükleme hızımız şu mürettebat puanlarıyla birlikte sekiz nokta üç saniye. En üst yedi nokta dörde kadar düşürebiliyoruz. Modifikasyonlarında sis bombamız var. Mermilerine bakacak olursak şimdi bir yüz altmış beş delen altmış dört gram patlayıcılı bu mermimiz var. Bir de bu var. Bu yüz elli üç deliyor ama yüz altmış sekiz gram patlayıcısı var. Yani sıktığımız tankı deldiğimizde bununla tek atma şansımız çok yüksek. Ama önemli olan bu B R'de, bu savaş puanında daha fazla deliş lazım bize. O yüzden biz bunu tercih edeceğiz bugün. Tiger E'den farkları neler? Tiger E'den farkları bir. Kapolası farklı. iki. Ekstra makineli tüfeği yok. üç. Zimmerit yok. Motoru bir tık kötü ve ön sağ ve solda smoke atarlar var ama burada smoke yok. Yani bu boş, öylesine duruyor. Bunların bize şöyle bir dezavantajı var. Topumuz oradan geçerken eğilmiyor. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Hop. Kalkıyor. Geri iniyor. Sadece dezavantaj bu bize. Bir de Tiger E'de şurada paletler var. Bize ekstra otuz milimetre zırh sağlıyor. Bunda yok. Kamuflajda da şöyle bir kamuflajı var. Bu şu anki kullandığım kamuflaj on yedi dolar. Yine ne yapmadık? <laughs> Yine gidip parayı vermedik buna. Kullanıcı kamuflajı indirdim. Bunu açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Siz de indirebilirsiniz. Yanına da Do iki yüz on yedi E dört koydum. Bunda da yirmi milimetre topu var. dört adet binlik bombası var. Şöyle kocaman kocaman. Tiger'ımızı hızlı bir şekilde, e, şu zayıf noktamızı kapatalım. En zayıf noktamız hemen şurası.
Haydi başlayalım. Evet, tren bölgesi gelmiş. Burada nereye gidebiliriz? Şu A tarafında oynayalım ya. Şu sağdan çıkalım. Ama tankımız harbi yakışıklı değil mi ya? Yani en ikonik tasarımlardan biri. Çok güzel bir tank ya. Buradan girelim. Ve tankımız cüssesine göre aktif bir tank yani. Dönüşü güzel, gidişi güzel. Yani bir ağır tank gibi davranmıyor. Soldan bir giden var. Hoppa! Yakaladım seni. Bir tane daha var gelen. Geliyor. Geldi. Oba! Şurada biri daha varmış galiba. Yok, onu başkası aldı. Sağdan bir kişi daha geliyor. Hemen şurada. Şu aradan gelirken vurabiliriz aslında. Ne kadar erken o kadar iyi diyecektim ki. Bam! Çok iyi. Yok ediyor ya var ya. Yok ediyor yani. Şuradan bir giden olabilir mi? Yanımızda bir Tiger E var. Dönelim şuradan. Güzel. Biz bu Tiger'la buradan yürürüz. Kimse de bize karışamaz burada. Bam! <laughs> İnanılmaz ya. Solumuzdan biri gelebilir. Şurada biri var. Lan! Lan benim o. Hadi be. Şurada biri var. Yardım. Güzel. Ee, ot oyunumuz galiba işe yarıyor şu an. Hadi oğlum. Dayanır mı be? yirmi iki saniye. Çok güzel. Kaçırdı adam. on dört saniye. Helal. Çok iyi. Tiger bizi korumuş oldu. Sanki burada bir yerde biri daha var gibi. İlerlemem lazım. üç kişi ölmüş bizden. Savaşmaya devam. Şov devam etmeli. Şurada sağımdan bir giden var. Ah! O nasıl bir hareket ya? <laughs> Öyle bir mermi hareketi mi var?
Got him!
Şu dört tane binlik bombayla da bir iş yapabilirsek eğer müthiş olur. İnşallah ölmem. Orada biri varmış. Aa, bizim Tiger E hala yaşıyor orada. Tiger E'yi kurtarmaya mı gitsek diye düşünüyorum ama. Şurada gördüm onu.
Attım. İnşallah ben de ölmem. Bizim adam da ölmez. Ay! Yok oldum.
Fuck this shit, I'm out.
Finlandiya. A bölgesi var sadece. Şuradan gitsek. Dönelim bakayım. Acaba diyorum şu sniper'a mı pussak? Yoksa ilerlesek mi? İlerleyebiliriz çünkü. Sıkıntı yok gibi. Bence ilerleyelim ya. Çok ilerledik şu an, evet. Bayağı ilerledik. Ee, güzel. Şu tank çok komik değil mi ya tipi? Yani böyle preslenmiş gibi sağdan soldan. Ama başarılı bir tank. Ben ilerleyeceğim ya. Burada pusmayı çok sevmiyorum. Bölgeye var mı gelen giden? Hop. Burada biri var. Kimseyi göremiyorum şu an. Şurada biri var. Bu kaçmış mesafesi? bin yüz değildir canım o. Ya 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 bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Ne kadar? beş yüz elli. beş yüz desek atsak. Hadi be. Şöyle atsak. Ay! Şimdi yukarıyı ezberledik. Yukarısı beş yüz metre. Ben ilerleyeyim ya. Of. Vallahi pis vurdular. Galiba şuradan vurdular onu. Soldan. Sağdan vurmadılar değil mi onu? Şimdi o da bir tehlike. Bakalım şöyle. Bir sıkıntı yok. O zaman bu, bunu buradan... Aa orada evet. E, orada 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 aynen o T kırk dört orada. T kırk dörtün artık ölmesi gerek orada. Hepimize bir risk oluşturuyor. Yapma be oğlum. Biraz kıpırdamadan bekleyeyim böyle belki bir konsantrasyon sorunu yaşar. Hop! <laughs> Adamın yanağından bir makas aldık. Biraz devam gibi buradan, evet. Sağımda ses var. Hop! Bye bye. Evet, sağımda bir ses var. Ben onu duydum. Şurada biri var.
Ay! Mesafe ölçere ne gerek var dedi ve sıktı. Ben yani o. Yanlış anlaşılma olmasın. Ee, şimdi her yer bir risk alanı. Her yer bir tehlike. Uçak bizim mi? Değil. Ama bizim uçağımız da var. Şu bölgeyi en azından deaktif edebilirsek oyunun geleceği açısından iyi olabilir. Oha, neydi lan o? En azından şöyle deaktif edelim. Aynen. Sonra ölsek de olur. Sıkıntı yok. Şurada biri var. Yapma be. Neye değiyor bu ya? Tamam işte burada. Haha. Adam da beni harbi görmüyor mu ne? Şurada biri var. Güzel, bölgeyi aldık. beş kilimiz var. Yani harbi Tiger'ız şu an. Kükrüyoruz. Her yer tehlike. Ama Tiger tehlikeyi sever. Ba! Haha! Ne? Nereden öldüm? Soldan mı? Bakalım nereden ölmüşüz. Oo, güzel atış. Hmm, yok fark et, çok fark etmemiş adama e, tankımızın herhangi bir zırhı falan. İki uçak olması da bizi üzer ya. F V yap işini ya hadi. Hadi be F V. Şurada biri var. Tam kafasına vur atabiliriz var ya, bak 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 dağın orada. Hayır, F V öldü. İki uçak var. Beni yiyecekler. En azından şu bir tane bomba atayım. Evet orada orada evet. Hadi. Attım. Geliyor mu? Galiba bana dalıyorlar şu an. Geliyor. Bam. Haha. İki bombamız kaldı. Orada bir var. Bak burada bir var. Burada bir var. Şuradan bir giden var. Ee, bize pusan adam lazım. Sabit adamı bombalayabiliriz. Çok kolay. Sabiti bombalamak. Bu galiba az önceki dağın oraya gidiyor. Bunun kafasına atabiliriz ya. Kolay gibi. Bir dakika, bu hafif bir uçağa benziyor ya. Hafif bir... Öldü mü o?
Hayır, ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Ho, iki mi? Huhu! Çok iyi. Hala bir bombamız var. Hala bir bombamız var. Ben orada iki tank görmedim ki. Süleyman gene ballasın. Vallahi. Şurada biri var. Hadi. Attım. Vallahi attım, bu da ölecek. Vallahi bu da ölecek. Hadi be oğlum. Arkadaşlar bugün Tiger H bir tankımız bizimleydi. Güzel bir oynanış oldu. Bu sefer e, uçakla da killer almayı başardık. Biraz da Tiger E ile arasındaki farklardan bahsettik. Bazı günler sadece Twitch'ten yayın yapıyoruz. YouTube'dan yayın yapmıyoruz. Lütfen bizi Twitch'ten de takip etmeyi unutmayın. Yayınları kaçırmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.